Helal olsun, adamlar telefonla dizi çektiler.
Ananı sikeyim, Para in den Jeans. Muko macht den Beat und das ballert in den Streams. KK2, radikaler Style. Ich hab abgefickt und Alter, dass ich Afrikaner sei. Ah, es geht wieder Para in den Jeans. Muko macht den Beat und das
İzleyicileri kırmayıp kendi imkanları ile dizi çektiler. Buradan Çukur ekibine teşekkür ederiz. Biz olaylardan bahsedelim yeğenim ya. Tüm her şey rayına oturduğu zaman Arık Böke fırtınası esecek. Evet, biraz senaryo bakımından yavaşlamalar olacak. Arık Böke'nin 3. sezonda ölme ihtimali yüksekti. Ama senaryonun duraklatılması ardından Arık Böke 4. sezonda Çukur'da olacağının garantisini verebiliriz. Arık Böke'nin büyük intikamı olacak. Küçük değil, baya baya büyük oynayacak. Çukur'a durmadan saldıracak. Bu saldırıda muhtemelen kaybedeceğimiz isim Emmi olacak. Peki neden Emmi? Artık Meliha'nın sırrının ortaya çıkması lazım. Ve Emmi defteri Aliço'ya verdi ve dedi ki eğer bana bir şey olursa bu defteri Yamaç'a vereceksin. O defterin içinde yazanları okuyan Yamaç zaten bir şok geçirecek. Şimdiye kadar söylenmemiş bu sırrın ne kadar önemli olduğu zaten ortada. Emmi öldükten bir bölüm sonrasında Meliha'nın sırrı ortaya çıkacak. Artık Arık Böke abisi Çağatay'ın tam tersi bir karakter. Çağatay'ın herhangi bir dövüş sahnesini görmedik. Ama Arık Böke'de öyle olmayacak. Arık Böke'nin birçok dövüş sahnesini göreceğiz. Çukur Çağatay Erdenet için açık bir kapı bıraktı. Çağatay kardeşine dedi ki ben gelene kadar Efsun'a sağa sola düzgünce bak dedi. Geri dönmesi üzerine senarist ayrıntıyı zaten bize verdi. Çağatay Erdenet'in büyük icraatını sezon finalinde göreceğiz ve Çağatay Erdenet'in sezon finalinde öleceğini söyleyelim. Celasun ve Karaca'nın evlenme konusunu açan Yamaç bunu Azer'in sahaya dönmesi için, eski Azer'i kazanmak için yaptı. Güzel de bir hamleydi. Senarist yine sağlam yerden vurdu bizi. Çukur böyle mi devam edecek şimdilik? Ondan bahsedelim. Şu ana kadar dizi tarihinde böyle bir olay görülmedi. Hiçbir dizi telefonla dizi çekmedi. Virüs bitene kadar bu şekilde devam edebilir dostlarım. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Yoruma yazabilirsiniz. Gelişmeler olur olmaz yine zaten buradayız. Şimdilik analizimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Diğer analizimizde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.